Profesör Doktor Oktay Sinanoğlu'nun metafiziğe yaklaşımı. Bir düşünün, modern bilimin kalbinde, en küçük parçacıkların dünyasında, bildiğimiz her şey altüst oluyor. Gördüğünüz, dokunduğunuz, düşündüğünüz ne varsa, parçacık mı, dalga mı, madde mi, hepsi buharlaşıyor. İşte bu noktada devreye Oktay Sinanoğlu giriyor. Sadece bir bilim insanı değil, düşünce kalıplarımızı yerinden oynatan bir zihin. Sinanoğlu, modern bilimin, özellikle de kuantum fiziğinin yalnızca teknik bir mesele değil, aynı zamanda düşünce sistemimizi sarsan bir devrim olduğunu söylüyor. Ve daha da çarpıcısı, ona göre bilimin en büyük düşmanı bizzat bizim çok güvendiğimiz mantık. Bu cümle sizi şaşırttıysa, yalnız değilsiniz. Çünkü Sinanoğlu'na göre, mantık dediğimiz şey, doğduğumuz andan itibaren günlük yaşamda edindiğimiz deneyimlerin bir uzantısından ibarettir. Oysa ne atomaltı parçacıklar ne de evrenin geniş ölçekli yapısı bu mantığa boyun eğer. Bilim, özellikle de kuantum düzeydeki bilim, günlük akıl yürütmeye değil, soyut matematiksel yapıya dayanır. Bu sebeple, gerçekliğe dair tüm sezgisel kavrayış biçimleri, hatta metafiziksel düşünceler bile, bu yeni bilimsel zeminde sorgulanmak zorundadır. Oktay Sinanoğlu, klasik felsefenin ve metafiziğin temel önermelerini doğrudan ele almaz. Ancak anlayışı, onları kökten dönüştüren bir içeriğe sahiptir. Onun düşüncesinde gerçeklik, tanecik, dalga ya da madde gibi kavramlarla değil, matematiksel gösterimlerle ifade edilir. Operatörler, hal fonksiyonları, vektör uzayları. Bunlar, bilimsel gerçekliğin esas unsurlarıdır. Ve bu bakış açısına göre metafizik, ancak bu yapılarla uyumlu hale geldiğinde anlamlı olabilir. Kuantum fiziği, kavramlara değil, yapılara dayanır. Bu da Oktay Sinanoğlu'nun bilim anlayışında metafiziğe açılan kapıyı hem daraltır hem yeniden tanımlar. Sinanoğlu için metafizik, fizik ötesi bir alan değil, bilimsel bilinmezliğin sınırındaki bölgedir. Bu bölgeyi anlamak için duaya, sezgiye ya da soyut inanca değil, deneysel gözlem ve matematiksel formalizme başvurmak gerekir. Aksi halde metafizik, açıklayamadığımızı süsleyip paketlediğimiz bir inanç sistemine dönüşür. Bu noktada onun en çok dikkat çektiği örneklerden biri spin kavramıdır. Günlük yaşamda spin, bir nesnenin kendi ekseni etrafında dönmesi anlamına gelir. Fakat kuantum düzeyde tanımlanan parçacıkların hacmi yoktur. O zaman hacimsiz bir şey nasıl döner? İşte burada Sinanoğlu, klasik mantığın ve sezgisel düşüncenin iflas ettiğini gösterir. Hacmi olmayan bir parçacığın dönmesi fiziksel değil, matematiksel bir niteliktir. Bu kavramı anlamanın yolu da metafiziksel sezgiden değil, soyutlama gücünden geçer. Sinanoğlu'nun bilim anlayışında metafiziğe açıkça yer olmadığını değil, klasik anlamda bir metafizik düşünceye artık yer kalmadığını görürüz. Çünkü kuantum fiziği, felsefenin temelini oluşturan kavramların çoğunu işlevsiz kılmıştır. Madde, neden, zaman, yer gibi kavramlar artık sadece sezgisel algı düzeyinde değil, deneyle doğrulanabilir tanımlarla yeniden inşa edilmelidir. Bu da felsefenin yeni bir zihin yapısıyla, belki de kuantum mantığına uygun şekilde yeniden şekillendirilmesini gerektirir. Sinanoğlu'nun klasik metafiziğe yönelttiği eleştiri, bilimin kavramlar yerine yapı ve ilişkilere dayalı bir düşünce tarzına yönelmiş olmasından kaynaklanır. Klasik felsefenin metafizik anlayışı, evrenin özünü kavramlarla anlamaya çalışırken, modern bilim bunu matematiksel yapıların diliyle yapar. Bu noktada metafizik, bilimsel açıklamaların bittiği yerde değil, bilimin hala çözmeye devam ettiği bir sınırda yer alır. Ve bu sınır, spekülasyonla değil, denklemlerle aşılır. Yine de, Oktay Sinanoğlu metafiziği bütünüyle dışlamaz. Ona göre, eğer metafizik düşünce modern bilimle entegre olabilirse, yani soyut matematiksel ve deneysel yapıların üzerine kurulabilirse, işte o zaman anlam kazanabilir. Aksi halde metafizik, bilimsel düşüncenin gerisinde kalmış, sezgilere ve belirsizliklere dayalı bir inanç alanı olmaktan ileri gidemez. Bu bağlamda, Sinanoğlu'nun metafizik karşıtı değil, bilimle uyumlu, yeniden inşa edilmiş bir metafizik anlayışa açık olduğunu söyleyebiliriz. Bu çerçevede Sinanoğlu'nun düşüncesi, metafiziği geçersiz kılmakla değil, onu yeniden tanımlamakla ilgilidir. Gerçeklik, ona göre, klasik felsefenin değil, modern fiziğin, özellikle de kuantum matematiğinin rehberliğinde kavranabilir. Bilim insanı, bu yeni gerçekliği anlamak için sadece gözlemlerden değil, aynı zamanda matematiksel soyutlamalardan da beslenmelidir. İşte bu nedenle Oktay Sinanoğlu'nun metafiziğe dair tutumu, doğrudan değil, bilimsel yöntemin gücüne ve kavramsal devrimlerine bağlı olarak dolaylı biçimde ortaya çıkar. Sonuç olarak, Oktay Sinanoğlu'nun bilim felsefesi ve düşünsel yaklaşımı, metafizik kavramlara yer bırakmaz demek yerine, onları dönüştürmeye zorlar. Klasik metafiziğin soyut kavramlarını, kuantum fiziğinin somut denklemleriyle yeniden düşünmemiz gerektiğini savunur. Bu yaklaşım, yalnızca bilim insanları için değil, aynı zamanda çağdaş düşünürler, filozoflar ve insanlık olarak neye inandığımızı yeniden sorgulayan herkes için yeni bir zihinsel yolculuk teklifidir. Bu tarz derinlemesine, düşünsel analiz içeren içerikleri beğendiyseniz, lütfen abone olun, sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak daha çok kişiye ulaşmasına yardımcı olun. Yorumlarınız ve katkılarınızla bu tür içeriklerin gelişmesine siz de katkı sağlayabilirsiniz. Yeni içeriklerde görüşmek üzere.